Herkese merhaba. Geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz oyunsuzluk dönemine girmiştik ve çok sağlam güzel oyunlar denk gelmedi. Kışımız biraz böyle sakin geçiyordu. Neyse ki şimdi Şubat ayına giriyoruz ve çok güzel oyunlarımız geliyor arkadaşlar. Artık oyun tekrar dönemi hareketlenmeye başladı. Güzel oyunlar sizlere göstereceğim ve güzel oyunlar bekliyor bize, hepimizi. Evet arkadaşlar, sizden rica ediyorum abone olarak ve beğeni butonuna basarak desteğinizi gösterebilir. Bu arada değerli yorumlarınızı katabilirsiniz. Cuma cumartesi canlı yayınlara bekliyorum. Bakalım bizi Şubat ayında hangi oyunlar bekliyor? Keyifli seyirler diliyorum. Deliver Us Mars. Ödüllü oyun Deliver Us the Moon'un devamı olan Deliver Us Mars, sürükleyici bir astronotluk deneyimi sunan yoğun atmosferli bir bilim kurgu macerası vaat ediyor. Mars'tan gelen gizemli bir imdat çağrısının ardından dünyanın en genç astronotu Katie karakteri olarak insan ırkının hayatta kalmasını sağlamak için gerçekleştirilecek son bir görevde ekibe dahil oluyoruz. Bizi buraya getiren imdat çağrısının perde arkasını açığa çıkarmaya çalıştığımız aksiyon macera dolu bir bağımsız yapım var karşımızda. Etkileyici oyun mekaniklerine sahip son derece iyileştirilmiş ve sürükleyici bir hikaye odaklı deneyimi, en yeni hareket yakalama teknolojisi, göz alıcı grafikler ve Unreal Engine destekli gerçek zamanlı ışın izlemeli gölgeler ve yansımalar eşliğinde yaşayacağız. Gerilim dolu, duygu yüklü bir anlatıma hazır olun. Hogwarts Legacy. Harry Potter romanlarından uyarlanan Büyücü Dünyası evreninde 1890'larda geçen bu masalsı aksiyon rol yapma oyununda Hogwarts Cadılar ve Büyücülük Okulu'nda derslere katılabilecek ve Büyücülük Dünyası serisinden Yasak Orman ve Diagon Yolu gibi yerleri keşfedebileceğiz. Oyunda ilerledikçe kalenin içinde ve dışında görsel olarak mevsimlere uyacak şekilde değiştiğini görebileceğiz. Derinlemesine karakter oluşturma ekranı ile görünüşümüzü, evimizi ve cinsiyetimizi seçebilecek ve gözlük gibi aksesuarlar takabileceğiz. Oyunda seviyemiz ilerledikçe farklı büyülere, yeteneklere ve bunlara yükseltmemize izin verilecek. Çeşitli büyüler, iksirler yapmayı, dövüş yeteneklerinde ustalaşmayı öğrenmek ve oyun mekaniğini ilerletmek için derslere katılmak büyük fayda sağlayacak. Wanted Dead, Ninja Gaiden ve Dead or Alive'ın yapımcılarından yeni bir slasher nişancı hibrit oyunu huzurlarınızda. Gelişmiş silahlar ve düşük teknoloji 90'ların retro tarzının çılgın bir karışımı olan bu yapımda akıcı, hızlı ve etkileyici grafikler ile aksiyon tavan yapıyor. Oyun büyük bir şirket komplosunu ortaya çıkarma görevinde seçkin bir polis ekibi olan Zombie Unit'in hayatında bir haftayı anlatıyor. Sert bir polis olan Teğmen Hans Stone olarak oynadığımız bu muhteşem cyberpunk macerasında paralı askerleri, çete üyelerini ve özel askeri birlikleri yarıp geçiyoruz. Hack and slash tarzı yakın dövüşlerde rakiplerimizi dilimlere ayırırken çok çeşitli ölümcül hareketler ve 50'den fazla benzersiz bitirme hareketi finisher'lar kullanabileceğiz. Saldırı tüfekleri, tabancalar, SMG'ler ve el bomba atarlar gibi özenle seçilmiş mermi silahlarını kullanarak ortalığı savaş alanına çevireceğiz. Yapımcıların AAA kalitesindeki oyunlar için söyledikleri sözler ise ilgi çekici. Oyunumuz yeni nesil konsollara bir aşk mektubudur. Returnal. Canlı yayınlarda da birçok kez oynadığım yapım PlayStation 5'te gerçek Next Gen diyebileceğim en beğendiğim oyunlar arasında. Bu ödüllü 3. şahıs nişancı oyunu Selene'nin hayatta kalma hikayesini PC'ye taşıyor. Bu roguelike macerası PC tarafından unutulmaz bir yolculuk yaşatmak için çarpıcı grafik ve performans tabanlı geliştirme ile birlikte geliyor. Co-op moduyla Returnal dünyasında arkadaşlarınızla düşmanlarınızı mermi manyağı yapabileceksiniz. Returnal'da öldüğünüz her seferde yolculuğa yeniden başlamak zorunda kalırsınız. Hızlı ve acımasız oyun boyunca gezegen her döngüde değişir. Kullandığımız eşyaların da değiştiğini göreceğiz. Her döngü bizi sınırlarımızı zorlamaya ve dövüşe her seferinde farklı bir stratejiyle yaklaşmamıza iten yeni kombinasyonlar sunacak. Bu oyunda en büyük deneyim ölüm. Ekipman ve kaynaklarınızı dikkatlice yönetin. Unutmayın, her öldüğünüzde baştan başlarsınız.
Wild Hearts. Dynasty Warrior serisinin arkasındaki stüdyo Omega Force tarafından geliştirilen Wild Hearts, bizi feodal Japonya'dan ilham alan fantastik bir dünyada geçen destansı bir maceraya çıkarıyor. Av türüne yeni soluk getiren Wild Hearts'ta teknoloji, doğanın acımasız gücünü kullanarak korkutucu canavarlara karşı savaşma şansı sunuyor. Bu canavarlara tek başımıza dalabilir veya co-op eşli oyunda arkadaşlarımızla avlanabiliriz. Ne kadar çok avlanırsak o kadar çok ilerleme kaydedeceğiz. Karakterimizi yaratıp ardından her avlanmadan malzeme toplayarak daha büyük canavarları alt etmek için çeşitli zırh ve silahlar oluşturabileceğiz. Oyun tarzına göre 8 farklı yakın muharebe silahı ve menzilli silah arasından seçim yapabileceğiz. Aklınızda olsun. Ne kadar çok ilerlersek teçhizatımız o kadar iyi ve yenebileceğimiz canavarlar o kadar büyük olacak. Like a Dragon, Ishin. 2014 yapımı tarihi samuray destanı döneminde Japonya bölgesine özel bir oyun olarak çıkış yapmıştı. Çok sevilen yapımın remake'i Unreal Engine 4 ile modern platformlar için tamamen yeni içerik, yeniden düzenlenmiş grafikler ve gelişmiş yeteneklerle geri dönüyor. Daha güçlü yeteneklerin kilidini açmak için becerilerimizi eğitirken ve geliştirirken 4 farklı dövüş stili arasında geçiş yapabileceğiz. Dönemin ateşli silahlarını ve kılıçlarını deneyim edebileceğiz. Atomic Heart. Bu yılın en çok beklenen oyunlarından biri olan FPS aksiyon rol yapma oyunu alternatif 1955 Sovyetlerinde geçiyor. İlk bakışta hayranı olduğum BioShock serisinin tarzı ile büyük benzerlik gösteriyor. Oyundaki dövüş doğaçlama silahlarla ateş etme ve kesmeden oluşuyor. Mekanik, biyomekanik ve biyolojik kaynaklı çok çeşitli düşmanlar bizleri bekliyor olacak. Silahların robotlardan düşen ve ev aletlerinden alınabilen metal parçalardan birleştirilebildiği bir üretim sistemi var. Bu da bana Metro serisini çağrıştırdı. Oyunda cephane sınırlı ve azdır. Bu yüzden idareli kullanmalıyız. Ateşli silahların yanında özel bir eldiven giyiyoruz. Bu eldiven düşmanları yenmek için telekinesis, dondurma ve elektrik gibi güçleri kullanabiliyor. Ayrıca hem yakın dövüş hem de menzilli silahlarla birleştirilebiliyor. Kendine has tarzı ve özgün oyunları her zaman sevmişimdir. Atomic Heart beni gerçekten heyecanlandırıyor. Aklınızda olsun, oyun ilk gün itibariyle Xbox Game Pass'te ücretsiz. Octopath Traveler 2. Square Enix tarafından geliştirilen rol yapma oyunu PlayStation platformlarında Octopath serisinin ilk oyunu olacak. Kendi has grafikleriyle bağımsız yapım gibi görünen bu yapım aslında yüksek bütçeli bir yapım. İlk oyundaki temel JRPG yani Japon RPG'si yapısını kaybetmeden yeni nesil konsollara gelen devam oyununda gündüz ve gece eylemleri günün saatine bağlı olarak farklılık gösterebiliyor. Piksel görünümlü görsellerin altında teknik olarak 3 boyutlu gelişmiş grafikler ve gerçek zamanlı ışık sistemi barındırıyor. Oyun gökyüzünden süzülen güneş ışınlarından tutun da bulutların yeryüzüne düşen hareketli gölgelerinin detaylarına kadar yaşayan bir sisteme sahip. Company of Heroes 3. Bu yılın beklenen gerçek zamanlı strateji oyunu için geri sayım başladı. En iyi strateji oyunlarından biri olan serinin devam oyunu yeni mekanikler ve modlar içeriyor. İkinci Dünya Savaşı'nın İtalyan ve Kuzey Afrika sahnesinde geçen hikayesi dinamiktir. Ve oyunda komutanlarımızla yaptığımız etkileşimler anlatım ve senaryonun sonunu etkileyebilir. Strateji oyunları sevenler için Şubat ayı büyük önem taşıyor. Sons of the Forest. 2023 yılının önemli yapımlarından biri de hiç şüphesiz ki Sons of the Forest yani namı diğer Forest 2. Devam oyununda uzak bir adaya kayıp bir milyarderi bulmak için gönderiliyor ve kendimizi yamyam istilasına uğramış bir cehennemde buluyoruz. Bu korkunç yeni açık dünya hayatta kalma korku simülatöründe üretim yapıyor, inşa ediyor ve tek başımıza veya arkadaşlarımızla hayatta kalmak için mücadele ediyoruz.
Ne yapacağımızı, nereye gideceğimizi ve en iyi nasıl hayatta kalacağımızı biz karar veriyoruz. Tabancalar, baltalar, silahlar daha fazlasıyla donanmış olarak kendimizi ve değer verdiğimiz kişileri korumak öncelikli görevimiz. Değişen mevsimlerin etkileriyle ilkbahar ve yaz aylarında doğrudan nehirden taze somon balığı toplayabilirken soğuk kış ayları içinde et toplayıp saklayabiliriz. Unutmayın, bu adada yalnız değiliz. Bu nedenle kış gelip yiyecek ve kaynaklar azaldığında yiyecek arayan tek kişi biz olmayacağız. Şubat ayında bizlerle olacak değerli oyunlara baktık. Sizin bu oyunlar arasından favori, en çok beklediğiniz oyun hangisi arkadaşlar? Onları da lütfen yoruma yazın ki ben de ona göre yapacağım programları düzenleyebilirim. İstekleriniz olursa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Desteğinizi göstermek için abone olabilirsiniz. Bunun yanında beğeni butonuna basmayı da ihmal etmeyelim. Çok önemli arkadaşlar. Desteğiniz benim için çok değerli. Bunun yanında cuma cumartesi canlı yayınımız var. Orada beklerim. Sohbetler yapıyoruz, muhabbetler, soru cevaplar yapıyoruz. Hem de tanışmaya beklerim hem de sohbet ederiz. Bu arada videonun altında ve bu video ve bütün videoların altında açıklama bölümünde sosyal medya linklerim var. Instagram, TikTok ve diğer sosyal medya linklerim var. Hangisini kullanıyorsanız arkadaşlar oradan desteğinizi gösterebilir, beni takip edebilirsiniz. YouTube ve TikTok Shorts'lar üzerinden çok eğlenceli videolar paylaşıyorum. Onları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kaçırmayın derim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki oyunlarda, haberlerde, gündemlerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar diliyorum.